Arsız bu kız resmen. Hala utanmadan nasıl karşına çıkabiliyor? Hayır bir de kalkmış baloya gelmiş yüzsüz. Gerçi ben de kime diyorsam kız feleğin çemberinden geçmiş. Böylelerinde utanma mı olur?
Cansu yeter! Bindiğimizden beri konuşup duruyorsun. Sus artık, sus! Kusura bakma Cansu. Sesimi yükseltmemem gerekirdi. Ama gergin bir gece geçirdim.
Yok önemli değil. Ben sadece senin için üzülüyorum Emre. O Zeynep denen kız yüzünden iyice sinirlerin harap oldu. Yoksa tüm yalanlarına rağmen hala unutamadın mı Zeynep'i?
Cansu tamam, konuşmayalım. Kapatalım artık bu konuyu.
Peki sen nasıl istersen.
Gelmişiz zaten. İyi geceler Cansu.
Aslında yukarı çıksam da bir kahve içsek diyeceğim ama...
İyi geceler.
İyi geceler.
Aa, kızlar hoş geldiniz.
Anneciğim sen evde miydin ya?
Epey oldu geleli. Giderken pek hevesli değildin ama bakıyorum neşen pek yerinde.
Bakıyorum sen de benim her anımı takip ediyorsun.
E öyle olacak tabii. Bir tanecik kızım var benim. Senden başka kimim var canım kızım?
Ya kıskanıyorum ama. Benim annem babam burada değil.
Ay kıskanır mıymış benim arkadaşım?
Gel buraya gel gel. Sen de benim kızım sayılırsın. İnşallah senin de karşına Emre gibi biri çıkar da mürüvvetini görürüz. Diyorum ama açıkçası belli etmemeye çalışsam da sizin bu ani aldığınız evlenme kararından çok rahatsız oluyordum. Ama bugün Emre'nin babasıyla tanışınca içim rahatladı. Ne kadar beyefendi biri. Çok düzgün bir ailesi var Emre'nin. Aferin sana. Çok doğru bir seçim yapmışsın. Bir ömür boyu mutlu olun inşallah. Aa, kıyamam ben sana. Niye gözlerinde oldu senin?
Ne bileyim. Sen böyle söyleyince duygulandım işte. Merak etme anneciğim. Emre'yi asla kaybetmeyeceğim.
Zeynep!
Buyurun hanımefendi.
Restoran burası mı?
Hayır hanımefendi, o taşındı.
Ama nasıl olur? Bana buranın adresini verdiler.
Sizi eski adrese yönlendirmişler.
Yeni adresi sizde var mı?
Buyurun hanımefendi, yeni adresi burası.
Çok teşekkür ederim.
Zeynep. Oo, tanışıyorsunuz demek ki.
Merhaba hocam.
Zeynep benim en kıymetli öğrencilerimdendi. Kaydını dondurduğuna çok üzülmüştüm ama yeni kayıt yaptırdığına çok sevindim. Senin de Emre gibi çok iyi bir doktor olacağına inanıyorum ben. Emre, sen de Zeynep'e yol gösterirsin artık.
Tabii hocam.
Sizi gördüğüme çok sevindim çocuklar. İyi eğlenceler diliyorum. Görüşmek üzere.
Ne yaptığını zannediyorsun sen?
Ne yapayım? Çifte kumrular gibi dans etmelerini daha ne kadar izleyeyim?
Kızım, seni delirtmek için yapıyor, görmüyor musun? Gelme bu oyuna. Oyunu kazanmak için her zaman soğukkanlılığını korumak zorundasın. Hadi geç yerine.
E çok geç oldu artık. Sabah iş bizi bekler. Hadi kalkalım.
Tabii. İyi geceler.
Emreciğim sen de Zeynep'i bırakırsın artık.
Tamam baba.
Ben de sizi bırakayım.
Yok canım, zahmet olmasın, ne gerek var.
Ay çok iyi olur, teşekkür ederiz. Cansu, ben bazen senin benim kızım olduğundan gerçekten şüphe ediyorum.
Niye, yine ne yaptım?
Kızım, Emre aldı Zeynep'i gidiyor. Sen de arkalarından böyle boş boş bakıyorsun. Gitsene peşlerinden.
Tamam tamam.
Bana bak, onları sakın yalnız bırakma, tamam mı? Hadi yürü.
Emre.
Rol yapıyor bile olsam birkaç saatliğine seninle eskisi gibi olmak çok güzeldi. Ben senden hiç vazgeçmedim Emre. Asla vazgeçmeyeceğim. Canımı ne kadar yaksan da seni çok seviyorum. Hem de çok.
Zeynep, ben...
Emre'cim, ben de seni arıyordum. Özel konuşacaksanız ben sizi rahatsız etmeyeyim.
Zeynep'le özel konuşacağım bir şey yok. Vedalaşıyorduk sadece. Bir daha asla görüşmemek üzere.
Dur bekle! Zeynep dursana! Zeynep!
Ha? Aslı?
Zeynep! Deminden beri bağırıyorum, dönüp bakmıyorsun bile.
Emre gitti Aslı. Bana sonsuza kadar veda edip Cansu'yla kol kola gitti. Kaybettim Emre'yi. Ben kaybettim.
Ağlama artık lütfen.
Ben Emre'siz ne yapacağım Aslı? Onsuz nasıl yaşayacağım bilmiyorum.
Öyle bir şey olmayacak. Emre'den hiç ayrılmayacaksın. Emre hep senin yanında olacak.
Hayal bunlar Aslı, hayal ya.
Zeynep!
Bana masal anlatma.
Canım.
<laughs>
Canım benim. Ben yanlış yere gitmişim. Eğer öyle olmasaydı, zamanında yetişseydim bugün bu kabus bitecekti.
Bitti diyorum Aslı, bitti. Emre'nin bana olan öfkesi asla dinmeyecek. Ona masum olduğumu kanıtlayamayacağım işte. Beni dinlemiyor bile.
O zaman bunu dinler.
Yani anlayacağın Cansucuğum, o masum Zeynep artık Emre'nin gözünde para karşılığı erkeklerle beraber olan basit bir kız. Tabii ki benim planım sayesinde. Biz ona güzellikle söyledik Emre'den uzak durmasını ama o dinlemedi.
Aslı sen bu kayıt cihazını almışsın. Ama nasıl?
Benden kaçmaz. Arkadaşımın canını yakanların ben de canını yakarım.
İnanmıyorum ya. O aşağılık kadın çevirdiği bütün dolapları anlatmış. Emre bunu dinleyince benim suçsuz olduğum ortaya çıkacak. Kavuşacağız yeniden.
Kavuşacaksın canım benim, kavuşacaksın.
Çok sağ ol Aslı. Bana dünyaları verdin canım arkadaşım. Benim hemen gidip bu kaydı dinletmem lazım Emre'ye.
Size yorgunluk kahvesi yaptım.
Sağ ol Fatma Hanım.
Buyurun.
Ellerine sağlık.
Ben de alayım, sağ olasın. Eline sağlık. Afiyet olsun.
Çok yorulduk ama iyi ki gitmişiz yemeğe. Bu vesileyle Zeynep'in annesiyle de tanışmış olduk.
Ya öyle tabii. Denk gelememiştiniz bir türlü.
Evet, kadınla fazla konuşamadık ama gördüğüm kadarıyla aklı başında düzgün bir kadın. Zeynep'in kime benzediği belli. Hanım hanımcık hem de çok akıllı.
Ya.
Diyorum ki bir gün yemeğe çağıralım, uzun uzun sohbet edelim ha?
Aman Cengizciğim bakarız. Sık boğaz etmeyelim insanları, değil mi?
Ya ne sık boğaz edeceğiz ya. Yakında dünürümüz olacak. Yani tanışalım, konuşalım, kaynaşalım diye söyledim ya. Hah Emre, gel gel. Bak müstakbel kayınvalidenden bahsediyorduk. Fatma Hanım sana da bir kahve yapsın.
Sağ ol baba. Ben çok yoruldum da yatacağım. İyi geceler.
Hadi iyi geceler çocuğum.
E ne oldu şimdi?
Aman Cengizciğim yorgundur işte çocuk.
Unut onu. Unut. O yalancının biri. Bitir kafanda.
Yarın bu kabus bitecek Emre.
Yeniden kavuşacağım sana.
Ah Esin, ah Esin, ah. Ya niye uyandırmadın beni ya? Ha?
Nasıl yani, alarm kurmadın mı?
Ya kurdum da uyanamadım işte ya.
Ne o? Kahvaltı yapmadan mı çıkıyorsun?
Yok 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 ben hemen çıkıyorum. Hayır bir de Ankara'nın ta öbür ucuna gideceğim. Bu saatten sonra da laf yemek istemiyorum ben ya.
Aman canım, bırak ne derlerse desinler. Belki bir daha hiç gitmek zorunda kalmazsın oraya.
Hı.
Kim bilir, belki de Arzular'ın hastanesinde başhekim olursun.
Evet karıcığım evet. Ben senin gibi hayal dünyasında yaşamıyorum Esin'cim. Hadi size afiyet olsun hadi.
Sen öyle san. Nasıl ayırdım Zeynep'i Emre'den? Seni de hastaneye öyle başhekim yapmazsam bana da Esin demesinler.
Anne, o yılan Emre'ye ne yaptıysa artık ayrılmalarına rağmen hala Emre'nin aklı onda. Ben sana söyleyeyim, öyle kolay kolay unutamayacak o kızı. Dün gece görmen lazımdı, Zeynep'le ilgili iki çift laf edeyim dedim. Hemen tıktı ağzıma lafı. Sonra da durdurdu arabayı, indirdi beni, kendi de bastı gitti.
O Zeynep denen kız rahat bırakmadı ki Emre'yi bir türlü. Allem etti, kallem etti. Bak dün de geldi baş köşeye kuruldu masada.
Cengiz amca da gözünün içine bakıyordu Zeynep'in. İyice sinir oldum. Onun yüzünden resmen biz köşede kaldık.
Bütün suç Arzu'nun ama biliyor musun? Eğer gösterseydi herkese o sitedeki fotoğrafları, şu an Zeynep'in adı bile anılmazdı.
Ya bu yaşadıklarımızı düşününce belki de boşuna uğraşıyoruz diyorum. O Zeynep denen kız meydanda olduğu sürece Emre'nin aklı hep karışık olacak. Bana da aşık falan olmayacak.
Sen öyle san. Ben de Esin'sem Emre'yi o yılana yar etmeyeceğim. Ölmedik kızım biz, ölmedik.
Nereye gidiyorsun?
Zeynep'in annesine. Gidip o internet sayfasını göstereceğim. Eğer haberi yoksa öğrensin kızının karıştırdığı haltları.
Anne, ben çıkıyorum.
Tamam kızım.
Bu kabus bitecek sonunda.
Gel.
Emre, ne bu surat?
Boş ver ya.
Ne oldu yine Zeynep meselesi değil mi? Senin iyi bir terapiye ihtiyacın var hocam. Hiçbir yere kıpırdama, ben iki kahve alıp geliyorum hemen, tamam?
Selam.
Aa, Cemre. Gel.
Hafta sonu bizde mangal partisi var da haber vermeye geldim. Zeynep'i de davet edecektim ama telefon numarası yok bende.
Zeynep gelemez. Biz görüşmüyoruz.
Niye? Ne oldu?
Oldu işte bir şeyler, boş ver.
Hay Allah ya. Çok üzüldüm. Ben çok sevmiştim Zeynep'i. Çok tatlı kızdı. Söylediklerin üzerine biraz tuhaf olacak ama... Doğum günümde çekilen fotoğraflar. Çok da yakışıyordunuz birbirinize. Neyse. Ben kaçayım artık. Görüşürüz.
Güle güle.
Kahveler geldi üstad.
Mesut, ben kendimi pek iyi hissetmiyorum da bir hastam gelecek. Sen ilgilenir misin?
Tabii bakarım abi.
Hülya Hanım! Neredesin?
Ya niye anlamıyorsunuz? Hülya teyze evde yok diyorum. Sen Cansu'nun annesi misin yoksa?
Ama ben senin derdini anladım. Hiç boşuna uğraşma. Senin planların hiçbir işe yaramayacak. Bütün oyununuz ortaya çıkacak çok yakında.
Ne saçmalıyorsun sen be?
Zeynep şu an nerede biliyor musun? O senin bülbül gibi şakıdığın ses kaydını Emre'ye dinletmeye gitti.
Ne diyorsun sen? Ne ses kaydı?
Zeynep'in sizin evde unuttuğu çanta var ya, onun içinde ses kayıt cihazı vardı. Ve sen kendi ağzınla bütün yaptığınız pislikleri tek tek anlatmışsın. Ama Emre onu dinleyince Zeynep'in namusuna attığınız iftirayı öğrenecek. Yani ana kız bütün foyanız ortaya çıkacak. Hem de çok yakında.
Efendim abi.
Doktor, nerelerdesin? Ne yapıyorsun?
Hiç öyle avare avare dolaşıyorum. Hiç tadım yok anlayacağın.
Al benden de o kadar. Hadi gel sana bir yemek ısmarlayayım. Dertleşiriz biraz.
Kusura bakmazsan başka zaman yapalım patron. Kendi kendime kalsam daha iyi.
E madem öyle diyorsun. Ama bak öyle fazla da kendi kendine kalma, tamam mı? İhtiyacın olduğunda ara mutlaka, dertleşelim.
Sağ ol abi. İyi ki varsın.
Görüşürüz.
Yok. Burada da yok. Nereye gider ki? En iyisi evine gitmek. Önünde sonunda evine gelecek. Açın kapıyı, açın! Ben masumum! Size kanıtlamaya geldim.
Emre o ses kaydını dinlerse biteriz, mahvoluruz. Arzu arıyor. Ay, ses kaydını mı dinledi acaba? Arzucuğum, hayırdır?
Hayır Esin'cim, hayır. Ee, hani sen söylemiştin ya Vedat işinden memnun değil diye.
Ay evet, vallahi hiç memnun değil. Bugün başka bir iş bulsa hemen bırakacak orayı.
Hah, güzel. Cengiz'le konuştuk. Aramızda kalsın ama biz ona başhekimlik teklif edeceğiz.
Ay Arzu, ne diyorsun?
E, müsaitsen bize gel konuşalım. E, akşam Vedat da gelir, Cengiz'le konuşurlar, anlaşırlar.
Ya aslında bugün biraz işim var benim ama neyse, yani bu da önemli. O zaman geliyorum ben.
Ne dedi?
Cengiz, ay çok makbule geçti, çok sevindim. Sağ ol hayatım. Çok teşekkür ederim.
Allah kahretsin. Tam her şey yoluna girmişken. Şimdi o ses kaydı nereden çıktı ya? O Zeynep denen kız yüzünden işler bir kere daha bozulursa ellerimle gebertirim onu. Bir taksi bulayım.
Zeynep? Sen ne yüzle benim...
Ne diyorsun sen ya?
Çok özür dilerim, ben sizi başka biri sandım da. Nedense bugün senden ayrılmak hiç içimden gelmiyor.
Benim de içimde garip bir his var. Bugün yanımdayken bile özledim seni. Fazla mutluluk doz aşımı yaptı galiba bizde. <laughs>
Düşünme. Düşünme artık.
Hadi Emre, hadi neredesin?
Evet, ben geldim tatlım. Ha öyle mi, siz daha gelmediniz? Ha öyle mi? Tamam canım, sorun yok, ben burada bekliyorum o zaman. Oldu canım, görüşürüz.
Nerede kaldı bunlar ya? Dondum burada. Şöyle kuytuda bekleyeyim bari. Demek buradasın küçük cadı. Ses kaydını hemen bana veriyorsun, anladın mı?
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.